Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı köklü sayılar konusunun ikinci testindeyiz. İlk sorumuza bakıyoruz hemen. Bize demiş ki kök yetmiş üç sayısı hangi ardışık tam sayılar arasındadır? Şimdi bak böyle soruları çözerken şuna dikkat edeceksin. Kök yetmiş üçü ben kök dışına çıkarabildiğim hangi sayıların arasına koyabilirim? Şimdi yetmiş üçten büyük sayıları düşünün. yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı falan diye. En yakın hangi sayı kök dışına çıkacaktır arkadaşlar? seksen bir sayısı. Şimdi de bundan küçük olan sayıya bakman gerekiyor. yetmiş üçten aşağı inerken yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş, altmış dokuz, altmış sekiz diye. Hangi sayı kök dışına çıkabilir? altmış dört. Demek ki bu kök yetmiş üç sayısı sekiz de, çünkü altmış dört kök dışına sekiz diye çıkar. Şuraya kök yetmiş üç dedim. dokuz arasında bir sayı olacakmış dedim ve Edirne'yi işaretledim. Şimdi ikinci sorumuzda köklü ifadelerde toplama çıkarma var. Böyle bir işlemin yapılabilmesi için kök içlerinin aynı olması gerekiyor. Ben bu on ikinin dört ile üçün çarpımı olduğunu biliyorum. dört dışarı çıkarsa iki diye çıkar, kök üç içeride kaldı. Bak diğerlerinin hepsini üç cinsinden bırakmaya çalışacağım. Bu dokuz ile üçün çarpımı dokuz dışarıya üç diye çıkar. üç kök üç oldu. kırk sekiz on altı ile üçün çarpımı on altı dışarı dört diye çıkar. dört kök üç oldu. Bu da otuz altı ile üçün çarpımı otuz altıyı kök dışına altı diye çıkarırsın ama kök üç içeride kaldı. Şimdi bak iki kök üç, üç kök üç daha beş kök üç yapar. Bir ta-, dört tanesini çıkardın, bir tane kök üç kaldı. altı kök üçe de eklersen o bir tane kök üçü yedi kök üç yapar. Yani cevabımız ne oldu? Ceyhan. Ve üçüncü sorumuz. Bir üçgende herhangi iki kenar uzunluğunun toplamı diğer kenar uzunluğundan büyüktür. Şimdi buna göre A C uçları arasındaki mesafe hangisi olabilir diye soruyor. Ne demiş? Bak dikkat et. Herhangi iki kenar uzunluğunun toplamı diğerinden daha büyüktür. Mesela ben şu kenara x desem o A C'ye ne olması gerekiyor? Daha küçük olması gerekiyor. Kök on iki ile kök yirmi yedinin toplamından. Biraz aşağı inelim. Ben bunların her ikisini de açarak yazarsam x küçük olmalı iki kök üç derim değil mi? Çünkü bu dört ile üçün çarpımı dört dışarı çıktı. dokuz ile üçün çarpımından da üç kök üç diye bunu açarsam x ne olmalı? Küçük olmalı beş kök üçten. Şimdi bak bu beşi içeri yollarsam x küçüktür beş içeri karesini alarak girdi. Çünkü karekök yirmi beş çarpı üçten ne oldu? yetmiş beş. Yani kök yetmiş beş. Kök yetmiş beşten daha küçük şeyler arıyorum. Bak kök yetmiş beşten daha küçük diyorsam cevaba direkt zaten sekiz kalıyor. Çünkü x dokuz olursa eğer dokuz bir kere nedir? Kök seksen birdir. yetmiş beşten büyük ama sekiz dersem kök altmış dörde eşittir sekiz.
Ve kök altmış dört bence kök yetmiş beşten küçük bir sayı. O yüzden cevabımız ne oldu? Adana oldu arkadaşlar. Çok kötü işaretledim bu arada. Dördüncü sorumuza baktığımızda bir işlem sorusu sormuşlar bize. Ee, bu ifadeyi açarsam yüz kırk dört bölü yüz diye açarım. Virgülden sonra iki basamak var. Ben de iki sıfır koydum. Eksi dedim. Kök içerisinde yüz yirmi bir bölü yüz dedim. Şimdi yüz kırk dört dışarı on iki diye çıkar. yüz de dışarı on diye çıkar. Eksi. Kök içerisindeki yüz yirmi bir dışarı on bir diye çıkar. Paydası on. on ikiden on biri çıkarırsam bir bölü on ki bu da ne demek? sıfır virgül bir demek. Yani Adana. Beşinci soruda renkli cetvelde sayılar arası uzaklık birim cinsinden verilmiştir diyor. Ee, buna göre kök üç, kök beş, kök on yedi, kök yirmi dokuz hangisi hangi renkli bölgeye bir sayı yerleştirmez? Şimdi bak, ben bunların hepsini şöyle düşüneceğim arkadaşlar. Karelerini alarak düşüneceğim. O yüzden şu sayıların da karesini alayım. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı. Şimdi kök üçün de karesini alsam ne olur? üç. üç bu aralıkta olur mu? Olur. Sarı aralıkta bir şey var. Sonra şurada kök beş diyor. Kök beşin karesi ne yapar? beş. beş hangi aralıkta olur? Pembe aralıkta. Sonra e, kök on yedi karesini al bunun da on yedi. on yedi hangi aralıkta? Turuncu aralıkta. Kök yirmi dokuz karesini aldın ne oldu? yirmi dokuz. yirmi dokuz nerede? Burada mavi aralıkta. Ama yeşil aralıkta herhangi bir sayımız maalesef yoktur diyoruz ve altıncı sorumuza devam ediyoruz. Bize iki işlem tanımlanmış. Kök içerisinde on sekiz, şöyle alttan yuvarlak mı diyeyim artık ona ne diyeyim, öyle bir şey yapmış. Eğer öyle olursa diyor. Bak burada açıklamış. Neredesin kalemim? Kalemim nerede? Heh. Öyle olursa kök iki ile çarp diyor. Yani kök on sekiz çarpı kök iki demiş artı. Bu da üstten yuvarlak. Onda da ne yap demiş? Kök üç ile çarp. Kök on iki ile kök üçü çarp demiş. İkisinin dereceleri aynı. Çarptım. otuz altı artı. Dereceleri aynı çarptım. otuz altı. E, otuz altı dışarı altı diye çıkar. E bu da altı diye çıktı. Toplarsanız kaç yaptı? on iki yaptı. Cevabımız da ne oldu? Bursa oldu. Daha sonra bir ifade verilmiş. Bize sorduğu şey ne? X. Şimdi şuna dikkat etmeni istiyorum. iki bin on dokuzun küp kökü. Burada da iki bin on dokuzun küp kökü var. Bu eksiyle şu artı olan birbirlerini götürdüler. Tamam mı? Elimizde olan şey ne olacak bir kere? Eksi küp kök içerisinde x eksi bir dedim eşittir iki dedim. Şu eksiden kurtulmak için her yere eksiye bölersem küp kök x eksi bir eşittir eksi iki oldu. Ben şimdi bu küp kökü yok etmek istiyorsam buranın küpünü alırım. Bunun da küpünü alırım. Küple küp kök gitti. X eksi bir eşittir eksi ikinin küpü deyip karesi yazmam da hoş olmuş. Eksi ikinin küpünden eksi sekiz oldu. E artı bir olarak bu buraya giderse eksi sekiz artı birden cevap eksi yedi geldi. Yani Ceyhan.
Devam ettim sekizinci sorumla. Şimdi sekizinci soruda ne var burada elimizde? İki tane kök var. Ben şu dışarıdaki kökü yok etmek için bunun karesini alsam, bunu da karesini alır mıyım? Elimde ne kalır? altı eksi kök x eşittir. Bak önce şu ifade var ya, şu içeridekini nasıl yazarım? Bu x üzeri bir bölü dört demek değil mi? Bunun üstünde bir var, derecesi dört. Bir de ben bunun karesini aldım. O zaman altı eksi kök x eşittir. X üzeri bak iki bölü dört olur. iki bölü dört bir bölü iki demek ki bu da ne demek? Kök x. O zaman altı eksi kök x eşittir kök x oldu. Bunu da buraya atarsam altı eşittir iki kök x oldu. Her yeri de ikiye bölersem üç eşittir kök x oldu. Şimdi bu kökten kurtulmak için her yerin karesini alırsam dokuz eşittir ne gelir? X gelir. Cevabımız ne olur? Bursa. Dokuzuncu sorumuzda bize bir a verilmiş ve istediği şey de a eksi bir ile a artı üçün çarpımı. A eksi bir dediği şey kök beş yazalım. Kök beş eksi bir eksi bir. Diğerine kök beş eksi bir artı üç. Burası ne yapar? Kök beş eksi iki yapar. Burası ne yapar? Kök beş artı iki yapar. Bak bu ifadeler birbirinin eşleniği, iki kare farkı. Kök beş ile kök beşi çarptım beş. Eksi ile artının çarpımı eksi iki ile ikinin çarpımı dört. beş eksi dört ne yaptı? bir. dokuzuncu sorumuz ne oldu? Bursa. onuncu sorumuza baktığımızda arkadaşlar bize iç içe kökler verilmiş. Bunları şöyle anlatacağım size. Önce şunu yazıyorum, tamam mı? iki üzeri bir bölü iki. Parantezi kapattım. Bak şu ikiyi yazdım. Bunun dışında yine karekök var yani. bir bölü ikinci kuvvet var ama bak bu karekök hem bu ikiye hem bu ikiye dahil olduğu için ikiyi götürüp bunun dışına yazıyorum, tamam mı? Üzerinde ne diyeyim? Şöyle yapayım. bir bölü ikinci kuvvet. Dışarıdaki ikiyi yazdım. Bak yine ne var elinde? Karekök var. bir bölü ikinci kuvvet diyeceğim ama hem bunun hem bunun hem de bunun kuvveti olduğu için şöyle bir bölü iki dedim. Şurayı da düzenleyelim. Burası da iki üzeri x bölü sekizdir değil mi? iki üzeri x bölü sekiz. Bak şimdi. Şunun dışarıda üç tane kuvveti var. O zaman sen bunu iki üzeri bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki dersen bir bölü sekiz oldu. Bu. Şu yok artık, tamam mı? Bunu görme. ikinin bir bölü ikinci kuvveti var. bir bölü ikinci kuvveti var. Ne oldu? iki üzeri bir bölü dört oldu. Bu da gitti. En son elinde ikinin bir bölü ikinci kuvveti kaldı. Şurayı düzenliyorum. iki üzeri tabanlar aynıyken üstler toplanır. bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü sekiz dersem bunu dört ile şunu da iki ile çarparsam sekiz ile eşitlenir. Yani iki üzeri dört buradan, iki buradan, altı bir de buradan geldi. yedi bölü sekiz oldu ki bu bak neye eşitti? iki üzeri x bölü sekize. O zaman yedi bölü sekiz eşittir x bölü sekiz dersem x buradan ne geldi? yedi geldi. Yani Denizli onuncu sorumuzun cevabı.
Ee, aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değeri bilinirse ağacın uzunluğu yaklaşık olarak bulunur diye sormuş bize. Şimdi dokuz yüz sekseni arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. ikiye bölsek ne gelecek buradan? dört yüz doksan. Çarpanlarını ayırmamız gerekiyor bunu. Tekrar ikiye bölersem ben buraya ne gelecek? iki yüz kırk beş. ikiye bölünmez. Biz bunu neye bölelim? beşe bölelim. Ne oldu? kırk dokuz. yediye bölelim bunu. yedi. Bir daha yediye bölündü. bir. Dikkat et. ikinin karesi var. Doğru mu? yedinin karesi var. Bir de beş var. Neredeydi bu? Kök içerisinde. Bu kareler şunu götürür dışarıya iki çarpı yedi çıkar ama kök içinde beş kalır. O yüzden sen on dört çarpı kök beşi hesaplarken kök beşi bilmen lazım ki bir sonuca varabilesin. Cevabımız Ceyhan bu yüzden. Ve son sorumuz e, ifadelerinde üçgen, kare, işte şu baklava dilimi köklü ifadelerin kök derecelerini temsil etmektedir. Buna göre bunların çarpımını istiyor benden. Şimdi dikkat et. otuz ikinci dereceden bir şey dışarıya iki diye çıkmış değil mi? Bu nedir? beşinci dereceden kuvvet. Çünkü aslında bu ikinin beşinci kuvvetiymiş. Burada da beş varmış. Bunlar gitmiş iki diye çıkmış. O yüzden üçgen neymiş üçgen? beş. Sonra bak yirmi yedi. Şimdi yirmi yedi üçün küpü demek değil mi? Dışarıda da küp kök var ki bununla bu gitmiş, dışarı üç çıkmış. O zaman kare dediğimiz şey ne oldu? üç. Ve son olarak on altı dışarı dört diye çıkmışsa bu nedir? Kareköktür değil mi? on altının karekökü dört çünkü. Şu da karekök oldu. Çarpımları sormuş. beş kere üç on beş. on beş ile de ikiyi çarptık. Ne yaptı? otuz yaptı. Son sorumuzun cevabı da Ceyhan oldu arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.